Herkese merhaba. Bugün çok ama çok önemli bir konuya dalıyoruz. Genç sporcuların antrenmanı. Belki de farkında olmadan yapılan büyük hataları ve işin bilimsel doğrusunu konuşacağız. İster bir ebeveyn olun, ister antrenör, ister sporcunun ta kendisi, emin olun burada duyacaklarınız hem sakatlık riskini azaltacak hem de o saklı kalan gerçek potansiyeli ortaya çıkarmanıza yardımcı olacak. Hadi kendimize dürüstçe şu soruyu sorarak başlayalım. Genç sporculara antrenman yazarken onları sanki yetişkinlerin küçültülmüş birer versiyonu gibi mi görüyoruz? Maalesef bu sandığımızdan çok daha yaygın bir yaklaşım. Ama işte bilim bize çok net bir şekilde bunun temelden yanlış olduğunu söylüyor. Çünkü genç bir vücut sadece küçük bir yetişkin vücudu değil, aksine hormonlarından kemik yapısına her şeyiyle bambaşka kurallarla işleyen, sürekli gelişim ve değişim halindeki bir organizma. Bu yüzden bu bölümde kısa vadeli zaferlere odaklanmak yerine uzun vadeli ve sağlıklı bir atletik gelişim için bilimsel bir yol haritası sunacağız. Bütün amacımız onları gelecekte olacakları sporcuya göre değil, şu an içinde bulundukları gelişim evresine göre doğru şekilde çalıştırmak. Gelin işin temeliyle, yani motorla başlayalım. Aerobik sistemden bahsediyorum. Bir çocuğun dayanıklılık kapasitesinin, yani motorunun yaşla birlikte nasıl değiştiğini anlamak gerçekten de her şeyin anahtarı.
İşte tam bu noktada karşımıza V O iki max diye bir terim çıkıyor. Bunu bir arabanın motor hacmi ya da beygir gücü gibi düşünebilirsiniz. Yani vücudun egzersiz anında ne kadar verimli oksijen kullanabildiğini gösteren o altın standart ölçüm.
Şimdi bu geleneksel tabloya bir bakın. İlk bakışta bir erkek çocuğun V O iki max değeri sekiz yaşından on altı yaşına gelene kadar sanki çok az artıyormuş gibi görünüyor, değil mi? Yani sanki o aerobik motoru pek de gelişmiyormuş gibi bir izlenim veriyor. Ama asıl hikaye bu değil, hatta yakınından bile geçmiyor. Çünkü bu geleneksel ölçüm yöntemi perdenin arkasında saklanan çok daha büyük ve heyecan verici bir gerçeği aslında bizden gizliyor.
İşte geldik asıl can alıcı noktaya. Armstrong ve Welsman'ın yaptığı bir araştırma var. Bu araştırma allometrik ölçekleme denilen, yani çocuğun büyümesini de hesaba katan çok daha adil bir yöntem kullanıyor. Ve sonuç ne biliyor musunuz? Genç sporcuların aerobik motoru aslında tam yüzde yirmi üç oranında gelişiyor. Bu, geleneksel ölçümün gösterdiğinin iki katından bile fazla bir gelişim demek. Yani çocuklarımızın dayanıklılık potansiyeli bizim sandığımızdan çok ama çok daha yüksek.
Peki, bu müthiş bilgiyi aldık. Şimdi bunu pratikte nasıl kullanacağız? İşe ergenlik öncesi dönemle, yani benim antrenman yapmayı öğrenme evresi dediğim o kıymetli yıllarla başlayalım. Bu dönem için en ideal, en güvenli yöntem L S D. Yani uzun yavaş mesafe antrenmanı.
Buradaki amaç rekorlar kırmak değil. Amaç, vücuda yüksek stres bindirmeden sadece ve sadece kaya gibi sağlam bir aerobik temel inşa etmek. Neden mi mükemmel? Birincisi, yaralanma riski neredeyse sıfır. İkincisi, vücut bu antrenmandan sonra çok kolay toparlanıyor. Üçüncüsü, çocuk üzerinde hiçbir psikolojik baskı yaratmıyor. Ama en kritik faydası ne biliyor musunuz? Vücuda uzun süreli eforlarda enerji kaynağı olarak karbonhidrat yerine yağları kullanmayı öğretiyor. Bu, gelecekteki bir dayanıklılık sporcusunun en temel yapı taşıdır. Uygulaması da inanın çok basit. Tempo o kadar yavaş olmalı ki sporcu koşarken yanındakiyle rahatça sohbet edebilsin, nefes nefese kalmak kesinlikle yok. Eklemleri korumak için çim, toprak gibi yumuşak zeminleri tercih ediyoruz, kalp atış hızını belli bir seviyenin altında tutuyoruz ve en önemlisi bu işi eğlenceli hale getiriyoruz.
Ve şimdi geldik en kritik, en dikkatli olmamız gereken döneme, ergenlik. Bu dönem bir madalyon gibidir. Bir yüzü büyük fırsatlar sunarken diğer yüzü ciddi riskler barındırır.
Vücuttaki hormonal fırtına sayesinde bu dönem güç ve hız kazanımları için gerçekten inanılmaz bir fırsat penceresi sunuyor. Vücut adeta bir şantiye alanına dönüyor. Her yer hızla inşa ediliyor. Ama tıpkı bir şantiye alanı gibi burası aynı zamanda tehlikelerle dolu. Çünkü bu hızlı büyüme kemikleri, eklemleri, bağları yaralanmalara karşı son derece savunmasız bırakıyor. İşte bu savunmasızlığın tam merkezinde de büyüme plakları var. Şöyle düşünün, bir bina inşa edilirken betonun henüz tam kurumadığı, en hassas olduğu katlar vardır ya, büyüme plakları da işte o uzayan kemiklerin en yumuşak, en kırılgan noktaları. Ergenlik bitip o plaklar kapanana kadar bu bölgeler aşırı yüke karşı inanılmaz hassastır ve yapılacak yanlış bir antrenman kalıcı hasarlara bile yol açabilir. Dolayısıyla şimdi sayacağım kırmızı bayrakları asla ama asla göz ardı etmemeliyiz. Bir eklemde keskin bir ağrı, şişlik, hareket kaybı ya da yorgunluktan dolayı tekniğin bozulduğunu fark ettiğiniz an antrenman o saniye biter. Bu konuda pazarlık olmaz, tartışmaya kapalı.
Peki bu hassas dönemde ne tür egzersizler yapacağız? Cevap aslında çok basit, seksen yirmi kuralı. Programın yüzde sekseni yani aslan payı, squats, deadlift gibi birden fazla kas grubunu aynı anda çalıştıran çok eklemli temel hareketlerden oluşmalı. Çünkü bunlar hem gündelik hayatta kullanacağımız fonksiyonel gücü artırır hem de büyümeyi destekleyen doğal hormonal tepkiyi tetikler. Bicep curl gibi tek bir kası izole eden hareketler ise programın sadece yüzde yirmilik küçük bir kısmını oluşturmalı.
Ergenliğin o fırtınalı sularından güvenle geçtikten sonra vücut artık olgunlaşmış ve potansiyelini tam anlamıyla sergilemeye hazır bir hale gelmiştir.
Bu aşamada artık o endişe ettiğimiz büyüme plakları kapanmış, kemikler güvence altına alınmıştır, hormon seviyeleri zirveye ulaşmış ve vücudun kas inşa etme kapasitesi maksimum seviyededir. Yani eğer önceki dönemlerde temeli sağlam attıysak artık o temelin üzerine gökdelenleri dikme zamanı gelmiştir. Bu ne demek? Artık çok daha ağır yüklerle, yani sporcunun maksimumunun yüzde yetmişi, sekseni hatta doksanıyla çalışılabilir demek. Olimpik kaldırışlar gibi hem çok teknik hem de patlayıcı güç gerektiren ileri seviye hareketler artık programa dahil edilebilir. Ama bakın, altını bir kez daha kalın bir çizgiyle çiziyorum. Bu seviyeye ancak ve ancak önceki adımlar doğru ve sabırla atıldıysa güvenle gelinebilir.
Harika! Tüm bu yolculuğu geride bıraktığımıza göre gelin şimdi tüm bu bilgileri özetleyen ve aklımızdan hiç çıkarmamamız gereken o altın kurallara son bir kez bakalım.
Bunlar genç bir sporcuyla çalışmanın adeta beş emri gibidir. bir. Teknik, her zaman ve her koşulda kaldırılan ağırlıktan daha önemlidir. Önce mükemmel form. iki. Çocuğun takvimdeki yaşına değil, biyolojik olgunluğuna göre program yapın. üç. Temeli her zaman squat, press, pull gibi çok eklemli hareketlerle atın. dört. Ağırlığı yavaş ve kontrollü artırın, acele etmeyin. Ve beş. Vücudun kendini toparlaması ve yenilemesi için her dört haftada bir mutlaka bir dinlenme ve yükü azaltma haftası planlayın.
Ve gelin tüm bu anlattıklarımızı aslında tek bir cümlede özetleyen şu harika sözle bitirelim. Sporu değil çocuğu eğitin, kısa vadeli performansa değil uzun vadeli atletik gelişime odaklanın. Unutmayalım, asıl hedefimiz bugünün maçına ne pahasına olursa olsun kazanmak değil, yarının sağlıklı, başarılı ve sporu hayatı boyunca seven sporcularını yetiştirmektir.